Doğru bir ısı akışı olur. Bu soğur. Bu da ısınır. Diğer kabımızı inceleyelim. 5. sorudaki 48 derece, 26 derece. Yine ok işaretiyle ben bunu belirtmiştim. Isı akışı 48 derecelik sıcaklıktan 26 derecedeki kaba doğru, suya doğru olur. Ne olur? Bu soğur, bu da ısınır. Evet değerli öğrencilerim. Şimdi test 2 diyoruz. Buradaki soruda, birinci soruda Onur yaptığı deneyde 100 gram suyun donmasıyla 100 gram buz oluştuğunu gözlemlemiştir. Suyu dolaba koymuş. Evet, buzlukta kalmış bir süre buz haline gelmiş. Yani su hal değiştirmiş, sıvı halden katı hale dönüşmüştür. Buna göre Onur aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşabilir? Hal değiştiren maddelerin kütlesi değişmez. B diyelim. Isı kaybeden madde hal değiştirmez. Şimdi arkadaşlar ısı kaybetmeden madde hal değiştiremez. Şimdi bu örnekte ne oldu? Su ısı kaybederek hal değiştirdi, buz haline geldi. Bu olamaz. C şıkkında soğutulan madde katı hale gelemez. Zaten bir madde soğutularak katı hale geçer. Evet, bu da olamaz. Hal değişmesi sırasında maddenin sıcaklığı değişmez. Zaten madde ısı alarak ya da ısı vererek hal değişikliği katı, sıvı, gaz haline geçiyordu. O zaman hemen başa A şıkkına dönüyorum. Hal değiştiren maddenin kütlesi değişmez. Sıvı haldeki suyun kaç gramsa buz halinde de 100 gram. Mesela 100 gram su demiş, dondurmuş, 100 gram buz demiş. O zaman hal değiştiren maddenin kütlesi değişmez sonucuna ulaşır Onur. İkinci soru. Selim bir kabın içini suyla doldurmuş ve termometreyi de içine atarak ocakta ısıtmaya başlamış. Bir süre sonra termometredeki sıcaklığın arttığını gören Selim defterine nasıl bir not tutabilir? Şimdi bir kabın içine su koymuş, doldurmuş, ocakta ısıtmaya başlamış ve su dolu kabın içinde de termometresi var. Ve sıcaklığın arttığını görüyor Selim. Defterine ne yazabilir? Okuyalım A şıkkını. Sıvının içine termometre atıldığında sıvının ısısı artar. Böyle bir şey olamaz. B şıkkı, dışarıdan ısı alan sıvının sıcaklığı azalır. Isı alışverişine, akışını kuralına göre dışarıdan ısı alan sıvının sıcaklığı azalmaz, artar. Onu da eliyoruz. Dışarıdan ısı alan sıvıların sıcaklığı artar. Evet. Defterine bunu yazacak Selim. Kabın içine su koyduk, termometreyi koyduk, ocağın altını yaktık. Ne oldu? Su ısı almaya başlayınca ne oldu? Isı alan sıvının sıcaklığı arttığını gördük. O zaman ikinci soruda C şıkkı doğru.
Isıtılan bir buzun hangi özelliği değişir? Rengi değişmez, tadı değişmez, kokusu değişmez. Sadece ısıtılan bir buz erimeye başladığı için ne olur? Tekrar buz erimeye başlayınca sıvı hali, yani su haline gelir. Hangi özelliği değişir? Görünen, gözümüzde gördüğümüz fiziksel özelliği değişir. Çünkü ısıtılan buz tekrar sıvı hale geçeceği, su hale geçeceği için fiziksel hali değişir. Şimdi değerli arkadaşlar, test 3'e geldik sıra. Şimdi sıcaklıkları farklı olan iki maddeyi bir araya getirdiğimizde iki madde arasında ısı alışverişi olur. Evet. Bu ısı alışverişi sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğrudur. Evet. Şimdi yukarıdaki bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Burada evet, birinci soruda sıvılar verilmiş. Biri 50 derece, diğeri 20 derece. 50 dereceden sıcak olandan soğuk olan doğru bir ısı akışı olacak. Bu doğru. Yanlışı soruyor bize. Bu doğru. 15 derece, 40 derece. Evet, 40 dereceden 15 dereceye ok yönünde ısı verir. Doğru. C şıkkına bakalım. Biri 27 derece, biri 5 derece. Ne olacaktı? Sıcak olandan soğuk olana doğru bir ısı akışı olacaktı. Halbuki burada 5 dereceden 27, soğuk olandan sıcağa doğru bir ısı akışını vermiş. O zaman C şıkkı yanlış değerli öğrencilerim. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi ısı etkisiyle şekil değiştirilmiş bir cisim değildir? İnceleyelim. Tahta kaşık. Zaten bu ısıtıldığı zaman yanar. Demir kapı, plastik bardak, cam şişe. Bunların hepsi, yani pardon, bunlardan tahta kaşık hariç plastik bardak, cam şişe ve demir kapı bunlar ana maddeleri ısıtılarak belli şekil verilmiş olan cisimlerdir. Onun için bir ısı etkisiyle şekil değiştirilmiş olmayan tahta kaşıktır. Bunlar yontularak ya da makineler kullanılarak tahtadan şekil verip kaşık yapılmıştır. Üçüncü soru. Sıcaklığı 30 derece olan demir parçası sıcaklığı 70 derece olan suya bırakılıyor. Suyun sıcaklığı fazla. Dikkat ederseniz demir 30 derece. Demir parçası ile su arasındaki ısı alışverişi tamamlandığında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi edindiğimiz bilgilere göre Ne oldu? Su 70 dereceydi. Sıcak olan sudan daha az sıcaklıktaki olan demire bir ısı akışı olacak. O zaman suyun sıcaklığı azalacak mı? Azalacak. Söylenir. B şıkkında demirin sıcaklığı artmıştır. Şimdi su sıcak olduğu için ısı akışı neye doğrudur? Demire doğrudur. Ne olacak? Demirin sıcaklığı suyun sıcaklığından, sudan ısı aldığı için demirin sıcaklığı artacak. Evet, söylenir. C şıkkında her iki madde de aynı sıcaklığa sahip olmuştur. Bir de D şıkkını okuyalım. Maddelerin sıcaklıkları ilk hallerdeki eşitliğe, sıcaklığa eşittir. Şimdi arkadaşlar bu olamaz bir kere. Bir ısı alışverişi olduğuna göre maddelerin sıcaklıkları ilk hallerindeki sıcaklığa eşittir. C şıkkında ne diyordu? Her iki madde de aynı sıcaklığa sahip olmuştur. Isı alışverişi belli bir süre durduğunda, bittiğinde her iki madde de aynı sıcaklığa sahip olur. O zaman D şıkkında bu ısı alışverişinin sonunda maddelerin sıcaklığı ilk hallerindeki gibi olamaz. D şıkkı, üçüncü sorunun D şıkkı doğru. Geldik dördüncü soruya. 50 derecelik bir suyun sıcaklığını arttırmak için kaç derecelik sıvı eklenmelidir? Şimdi değerli öğrencilerim, burada 30 verilmiş, 40, 90, 20. Şimdi bizim suyumuzun sıcaklığı 50 derece. Ne olacak? 50'den daha yüksek bir sıcaklık olacak ki bu sıcak olan maddeden 50 derecelik suya bir ısı akışı olacak. O zaman A'yı eleriz. Olamaz. B olamaz. D olamaz. Bundan daha yüksek sıcaklık olan 90 derece. Demek ki 90 derecelik bir sudan 50 derecelik bir suya ısı akışı olduğundan arttırmak için kaç derecelik sıvı eklenmelidir? 90 derecelik bir sıvı eklenmelidir. Beşinci soru. Sıcaklıkları farklı olan iki maddeyi yan yana getirdiğimizde aralarında ısı alışverişi olur demiştik. Sıcaklığı yüksek olan maddeden sıcaklığı düşük olan maddeye doğru ısı akışı olur. Evet, bilgiyi yeniliyoruz, tekrar ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki açıklamayı destekleyen bir örnek değildir? Bakalım. Elimize bir parça buz aldığımızda bir süre sonra elimizin üşümesi. Şimdi arkadaşlar buz soğuk olduğu için elimizden ne alıyor? Isı alıyor. Elimiz üşümeye başlıyor. Doğrudur. Bunu verilen tanımı destekler.
Şimdi biz desteklemeyeni, örnek olmayanı bulacağız. Sıcak yaz günlerinde ılık olan limonatanın içine attığımız buzun bir süre sonra erimesi. Tabii ki limonata normal suyun sıcaklığı buza göre daha az olduğundan buz ne yapacak? Su biraz daha soğumaya başlayacak. Bu da örnektir. C. İçinde sıcak çorba bulunan kaba daldırılan metal kepçenin bir süre sonra ısınması. Evet, kepçe ondan sıcak çorbadan bir ısı akışı olacak. Metal kepçe ısınmaya başlayacak. Doğrudur. Kışın yemek için kurutulan biber ve patlıcanın güneş ışının etkisiyle bozulması. Bu konumuzla ilgili değildir. Bozulmayla ilgilidir. Isı maddeler arasındaki ısı alışverişi ile ilgili değildir. O zaman 5. sorunun doğru şıkkı D şıkkıdır. 6. soruya sıra geldi. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Isı veren maddelerin sıcaklığı azalır. Şimdi arkadaşlar daha önce şurada bir örnek vardı. Orada ne demiştik? Suyu bir süre bir kaba koyup buzdolabına koyduğumuzda ne oldu? Su ısı vererek buz haline dönüşüyordu. Şimdi oradan bilgilerimizden yola çıkarak bu soruyu cevaplandıralım. Isı veren maddenin sıcaklığı azalır. Evet, buz haline geldiği için bu doğru bir cevaptır. B'ye geçelim. Sıcaklıkları aynı iki madde birbiri ile temas ettiğinde ısı alışverişi olur. Yanlıştır bu. Neden yanlış? Isı alışverişin olması için sıcaklıkların birbirinden farklı olması lazım. Çok olandan az olana doğru bir ısı alışverişi oluyordu. Doğruyu sorduğuna göre C'yi de bir inceleyelim. Isı alan maddelerin sıcaklığı değişmez. Değişir. Edindiğimiz bilgilerden ısı alan maddenin sıcaklığı artar. Yanlış bir tanım. Hal değişimi sırasında sadece ısı alınır. Hayır, hal değişimi sırasında ısı alındığı gibi ısı verilir de. Yani ısı alışverişi hal değişiminde olur. O zaman doğru cevap ısı veren maddelerin sıcaklıkları azalır. A şıkkı. Değerli öğrencilerim, bir sonraki dersimizde yine birlikte olmak ümidiyle hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.